Bir insan öldüğünde her şey bir anda sona ermiyor. Aslında ölümden sonra vücutta saatler, hatta günler süren inanılmaz olaylar yaşanıyor. İlk olarak kalp durduktan yaklaşık üç ila altı dakika sonra beyin hücreleri ölmeye başlar. Ama bazı beyin bölgeleri bu süreden sonra bile kısa süreliğine çalışmaya devam eder. Bu yüzden bazı doktorlar ölüm anında hastaların her şeyi duymaya devam edebileceğini söylüyor. Ardından ölüm sertliği başlar. Kaslar kasılır, vücut taş gibi olur. Bu genelde ölümden iki dört saat sonra gerçekleşir ve on ikinci saatte zirveye çıkar. Ancak en tuhafı şu: ölümden saatler sonra bazı cesetlerde hareket görülebilir. Parmak oynatması, göz kapağının seyirmesi gibi. Peki bu nasıl mümkün? Sinir uçları, hücre ölmeden önceki son elektrik sinyallerini rastgele yayabilir. Bu da kaslarda minik kıpırdamalara neden olabilir. Bir başka ilginç şey, tırnaklar ve saçlar sanki uzuyormuş gibi görünür. Ama bu bir yanılgı. Aslında vücut sıvı kaybettiği için deri çekilir ve tırnak, saç daha uzunmuş gibi görünür. Tüm bu süreçler ölümden sonra başlayan biyolojik çöküşün bir parçası. Bilim bu detayları öğrenmeye devam ediyor. Ama şu kesin, ölüm sadece bir son değil. Vücudun ilginç bir geçiş süreci. Bu bilgi seni şaşırttı mı? O zaman yorumlara yaz ve bu tarz içerikler için abone olmayı unutma.